Evet arkadaşlar, structure'ları hemen öğrenmeye başlayalım. Structure'lar arkadaşlar bir dizi birden fazla şekilde, daha doğrusu birden farklı variable tipini içinde bulunduran, gerçekten sizin kod bilginizi girişten orta seviyeye çıkartacak olan kısım bu arkadaşlar. Structure'lar nasıl oluşturulur onunla bakalım. Yapı olarak enum'lara çok benziyor. Yine çıkıyorsunuz, geliyorsunuz. Blueprint structure diyorsunuz. İsim veriyorsunuz, açıyorsunuz. Bu şekilde. Ben oluşturmuşum önceden. Hemen bakalım. Yine yemek oluşturmuşum. Bu yemeklerin içine data nasıl ekliyoruz? Şöyle sıfırdan bir tane açayım. Oradan birkaç tane ekleyip geri döneyim en iyisi. Açtım. Bir tane gördüğünüz gibi, bu arada şu şurada olacak siz açtığınızda. Default veriyorlar. Siz bunu aşağıya alın. Tooltip ek üzerine geldiğinizde yorum satırı olarak çıkıyor. İşte buna şey diyebilirsiniz. İşte yemek için İngilizce yazın da her zaman. Food structure falan. Yani çok önemli değil tooltip'e ne yazdınız. Şimdi birinci member'ı, birinci öğesi atıyorum. Birinci öğesi bunun şey oldu, ismi oldu mesela name. Hemen geldim buradan. Text'i aldın veya name'i aldın veya string her neyse. Geldin ikinci öğeye, dedin ki amount kaç tane var içinde. Hemen geldin integer'ı tıkladın. Bakın altta yazıyor. Ve default olarak, yani hiçbir şey yazmazsan ne gelecek? Ali değeri 2. Mesela bir şey daha ekledin atıyorum. Bunun bir ikonu olacak. Bu atıyorum bir envanter öğesi. Hemen icon yazdın. Buraya geldin. Texture 2D falan koydun. Bu tamamen şey şu anda. Gördüğünüz gibi hani bu şekilde dolduruyorsunuz. İstediğiniz kadar doldurabiliyorsunuz. Aynı tipte olabilir. Hiç problem yok. 2 tane texture, 100 tane texture. Gördüğünüz gibi ihtiyacınıza göre bir veri yığını tutuyorsunuz. Tamam mı? Bir şeyin içinde, bir tane öğenin içinde. Mesela ben burada yemeğin enum'unu, ismini, açıklamasını ve değerini tutmuşum. Bunu yine aynı şekilde oluşturdum. Şurada gördüğünüz gibi structure exam'in içinde. Siz buraya yazdığınız zaman ben ST olarak isimlendirmişim gördüğünüz gibi. ST'de nereden geliyor? Structure'dan geliyor aslında. Structure food. Burada oluşturduktan sonra ST yazarsanız bunu da koyu maviyle ifade eder bu arada. Food. Tıklarsanız aynı şekilde oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan sonra getirip şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi rengi böyle koyu mavi bir renk. İlk başladığınız anda ya bunun bir tane bir şey tutuyor gibi diyebilirsiniz ama aynı bir vektör gibi, bir transform gibi break derseniz arkadaşlar içindeki her şeye oradaki sırasıyla ulaşabilirsiniz. Zaten compile ettiğinizde, açtığınızda buradaki şeyleri görebilirsiniz. Spagetti ismi, Makarna açıklaması işte bilmem bir şey bir şey iki tane var falan. Bu sayede buradaki her değeri getirip şey yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu tarafta da make diyerek burada structure'ınız içindeki değerleri eşitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Structure'lar gördüğünüz gibi çok çılgın şeyler. Üzerine biraz çalışmanız, pratik yapmanız gereken şeyler. Temelde zaten sağ tıklayıp split'le veya benim o vektörde gösterdiğim için daha da tavsiye ettiğim break metoduyla, yine aynı şekilde burada split oluyor ama burada da make metoduyla yapmanızı tavsiye ederim. Buradan istediğiniz herhangi bir verisini getirip şey yapabilirsiniz. Event begin play'de örneğin bunun break deyip name'ini veya description'ını yazdırayım. Tamam, mesela bunu yazdırayım mesela. Description şu anda astıs astıs bir şey. Gördüğünüz gibi o yazacaktır buraya problemsiz bir biçimde. Temelde arkadaşlar structure'lar bu şekilde. Ha, bu arada şeyi de söyleyebilirim. O da önemli bir detay bence. Siz bunu şöyle break dediğiniz zaman eğer ki sadece burada 20 tane oluyor. Bazen hani 10 tane falan olabiliyor. Envanter sistemi videolarımızı izlediyseniz orada bolca vardı bu durum. Gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar pinleri bu şekilde. Bu şey sadece görsel bir şey. Sadece içinden atıyorum bunun amount'unu veya atıyorum sadece ismini getireceksiniz. Orada bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ha, Make'de onu kullanmanızı tavsiye etmem çünkü make yaparsanız eğer içini doldurmazsanız direkt eşitlenir, yani boş olur. O nedenle ona dikkat edin. Bir de tabi structure'lar birebir aynıysa eşitleyebiliyorsunuz. Temelde bu kadar arkadaşlar structure'lar. Çok uzun tutmadım. Aslında çok uzun anlaması birazcık zaman isteyen ve örnekler üzerinden gidilmesi gereken bir konsept. Fakat benim burada size bunu böyle şu yorum, bu yorum, şu oyunda şu mekanik gibi açıklamam çok güç olur. Bu zaten temelde ne olduğunu anlattığım bir video serisi. Siz zaten ihtiyaçlarınız doğrultusunda benim size vermiş olduğum bu tool'ları, bu aletleri kullanarak şeklini değiştirerek yapacaksınız işlemlerinizi. Daha sonra bundan sonraki kısımda da zaten structure'ların yoğun olarak kullanıldığı ve listelendiği data table kısmına geçeceğiz.